Arkadaşlar selamlar herkese. Yeni bir video ile karşınızdayım. Bugünün e, ilk yarı skor ve ilk yarı K G var maçlarını e, sizlere göstereceğim. Ayrıyeten de üç buçuk üst bitme ihtimali olan maçları da sizlere göstereceğim. Buna göre e, maçları değerlendirebilirsiniz kendi kuponlarınızda. Bugün de İngiltere Premier Lig ve Serie A üzerinde maçlar var genellikle. Bunlar üstüne yoğunlaştım. <clears throat> Şöyle skor maçlarını sizlere göstereyim. İlk yarı K G var maçlarında e, arkadaşlar ikili kombin şeklinde oynayabilirsiniz. E, şöyle gösterdiğimde iki maçın oranı on üç yapıyor. Değerlendirmeye makul oranlar. O yüzden yüksek oranlar olduğu için e, ikili şekilde veya tekli skor olarak değerlendirebilirsiniz. O yüzden e, kupon olarak atmıyorum size. Yani burada e, bütün maçların hepsini değerlendirebilirsiniz. Şöyle göstereyim. <coughs> Genellikle ilk yarı bir sıfır skorlar var. Buna göre e, bir sıfır skorları da isterseniz kombin yapabilirsiniz. E, bir bir ve iki bir, yani birazcık sürpriz olan şeyler de var. Skorlar da var. E, bunları da değerlendirebilirsiniz. Size kalmış bir şey. Burada arkadaşlar e, maç sonu üç buçuk üst bitme ihtimali olan maçlar da var. <clears throat> E, bu maçlara da e, üçlü şekilde kombin yaparsanız daha iyi olur. E, oran yüksek olur. Örnek veriyorum. üç maçı seçtik. sekiz oran yaptı. Değerlendirmeye makul oranlar. iki yüz T L <clears throat> oynayacağımızda bin altı yüz lira <clears throat> kazanç veriyor. Bunları değerlendirebilirsiniz.